Bismillahirrahmanirrahim. yedi yüz on iki nolu rivayet Abdullah bin Amr'dan Aleyhisselatü Vesselam şu ökçelerin ateşten vay haline, abdesti tam alınız. yedi yüz on üç yine aynı. yedi yüz on dört <clears throat> Şakik bin Seleme'den ben Hazreti Osman'ı abdest alırken gördüm. O başını, kulaklarını, dışlarını ve içlerini meshetti. Sonra abdestin sonunda Aleyhisselatü Vesselam benim yaptığım gibi yaptı dedi. yedi yüz on beş, on beş Asım'dan Aleyhisselatü Vesselam'ı Cuhfe'de gördüm. O abdest aldı da ağzına su verdi, burnuna su verdi. Sonra yüzünü üç defa yıkadı, sonra ellerini üç defa yıkadı, sonra başını meshetti ve temizleninceye kadar ayaklarını yıkadı. Sonra ellerinin artığı olmayan bir su ile başını mest etti. yedi yüz on altı nolu rivayet Damri'den. Aleyhisselatü Vesselam'ı gördüm. Meslerinin ve sarığının üzerine meshetti. yedi yüz on yedi İbn Abbas'tan Aleyhisselatü Vesselam bir defasında abdest oğuzlarını birer kere yıkayarak abdest aldı ve avret yerine su serpti. yedi yüz on sekiz İbni Abbas'tan teyzem Meymune'ye Aleyhisselatü Vesselam cünüplekten yıkanışını nasıl guslettiğini sordum. O da şöyle dedi. Su kabı getirilir, o da sağ eliyle sol eline su döker ve avret yeriyle ona bulaşan yerleri yıkar. Sonra namaz abdesti için abdest alır. Sonra başını ve vücudunun geri kalanını yıkar. Sonra gusül yaptığı yerden ayrılır ve ayaklarını yıkar. Sonra ona mendil havlu getirilirdi. O bu havluyu önüne kor ve ona dokunmayarak, silinmeyerek parmaklarını sular akıp gitsin diye silkerdi. yedi yüz on dokuz Mugire'den bir yolculukta bir gece Aleyhisselatü Vesselam'la beraber idim. Bir ara yanında su var mı dedi. Ben de evet dedim. Bunun üzerine devesinden ve gecenin karanlığında benden gizleninceye kadar yürüdü. Sonra geldi. Ben de ona su kabından su döktüm de ellerini ve yüzünü yıkadı. Üzerinde yün bir cübbe vardı. Yeninin darlığı yüzünden kollarını ondan çıkaramadı. Sonra da onları cübbenin alt tarafından çıkardı ve kollarını yıkadı, başına meshetti. Sonra ben meslerini çekip çıkarmak için uzandım. Bunun üzerine onları bırak. Çünkü ben ayaklarımı onlara temiz olarak sokmuştum buyurdu ve onların üzerine mest etti. yedi yüz yirmi Ali bin Ebu Talip'ten. Aleyhisselatü Vesselam yolcu için üç gün ve geceleri, kentinde oturan mukim için bir gün bir gece müddet koydu. Ali mestler üzerine mesti kastediyor. yedi yüz yirmi bir Abd Hayır'den. Hazreti Ali'yi abdest alırken gördüm. O papuçların üzerine mest etti.
Şayet ben sizin benim yaptığımı gördüğünüz gibi Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptığını görmemiş olsaydım, ayakların içini, altını mesletmeye dışlarından, üstlerinden daha layık olacağı görüşünde bulunurdum. Başınızı mesledin, ayaklarınızı ve topuklara kadar yıkayın. yedi yüz yirmi iki Ukbe bin Amr'dan. Aleyhisselatü Vesselam ile beraber Tebük gazasına çıktım. Derken Aleyhisselatü Vesselam bir gün ashabına konuşmak üzere oturdu ve şöyle dedi. Kim güneş, güneş yükseldiği zaman kalkar abdest alır. Abdesti de güzelce alır. Sonra iki rekat namaz kılarsa günahlarından anasının doğduğu gündeki gibi çıkmış kurtulmuş olur. Kim güneş yükseldiği zaman kalkar abdest alır. Abdesti de güzel alır. Sonra iki rekat namaz kılarsa günahlarından anasının onu doğurduğu gündeki gibi çıkmış kurtulmuş olur. Bunu Resulullah'tan duymakla beni rızıklandıran Allah'a hamdolsun. Ömer İbn-i Hattab o karşımda oturmuş bir haldeydi. Şöyle dedi. Buna hayret mi ediyorsun? Aleyhisselatü Vesselam sen gelmeden önce bundan daha hayret verici bir şey dedi. O zaman peki o nedir? Anam babam sana feda olsun dedim. Ömer Aleyhisselatü Vesselam kim abdest alır, abdestini güzelce alır, sonra gözünü göğe kaldırır ve eşheden la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh ve eşhedenne Muhammeden abduhu ve resuluh derse ona cennetin sekiz kapısı açılır. O onların hangisinden isterse cennete girer. Amin ya Rabbi. yedi yüz yirmi üç Asım bin Sufyan'dan. Selasil Savaşı'nı yaptılar ve Muaviye'nin yanına döndüler. Muaviye'nin yanında Ebu Eyyub ve Ukbe bin Amr vardı. Derken Ebu Eyyub dedi ki ben Aleyhisselatü Vesselam'ı kim emredildiği gibi abdest alır ve emredildiği gibi namaz kılarsa geçmiş kötü günah amelleri bağışlanır. O böyle mi buyurdu Ukbe? O da evet böyle dedi. yedi yüz yirmi dört Ebu Hureyre'den Aleyhisselatü Vesselam Müslüman kul abdest aldığında yüzünü yıkadığı zaman gözüyle kendisine bakmış olduğu her günah su ile beraber suyun son damlasıyla yüzünden çıkar gider. Ellerini yıkadığı zaman ise elleriyle tutmuş olduğu her günah su ile beraber ellerinden çıkar gider. Abdest alan kul sonunda günahlarından arınmış bir hale gelir. yedi yüz yirmi beş Ebu Osman'dan Selman'la beraber bir ağacın altındaydım. Ondan kuru bir dal aldı ve onu yaprakları dökülünceye kadar salladı. Sonra bana sormuyor musun bunun için yapıyorum. Ben de ona bunun için yaptım dedim. Aleyhisselatü Vesselam şüphe yok ki Müslüman abdest aldığında abdesti güzelce alınca ve beş vakit namazı kılınca günahları şu yaprakların dökülmesi gibi dökülür. Sonra gündüzün iki tarafında ve gecenin gündüze yakın saatlerinde namaz kıl mealindeki ayeti bu ibret alanlara bir öğüttür sözüne kadar okudu. Allahu Akbar.
Allah'ım sana hamdü senalar olsun. yedi yüz yirmi altı Enes'ten Aleyhisselatü Vesselam her namaz için abdest alırdı. Herhangi birimize ise abdestini bozmadığı sürece bir abdest kafi gelirdi. yedi yüz yirmi yedi Ebu Hureyre'den Aleyhisselatü Vesselam